Evet arkadaşlar, ilk olarak e, uygun bir kabımızı ocağımıza alıyoruz. iki yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ekledim içerisine. Onu güzelce ısıtıyoruz. Ardından çok küçük bir şekilde doğradığımız kuşbaşını ikiye üçe bölebiliriz. O kadar küçük olması gerekiyor. Kuşbaşı etlerimizi tenceremize alıyoruz. Güzelce ısıttığımız yağımızda mühürlüyoruz. Rengi dönene kadar yüksek ateşte kavuruyoruz. İlk aşamada yüksek ateşte kavurmamız çok önemli. Etlerimizin daha yumuşak olabilmesi için. Olabildiğince bakın çok küçük şekilde doğradım ben. Tantuni de oldukça küçük olması gerek. Güzelce rengi dönene kadar kavuruyoruz. Evet, yavaş yavaş suyunu bırakmaya başladı. Ocağımızı kısık ateşe alıyoruz. Tencerenin kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte güzelce suyunu çekmesi için e, bırakıyoruz. Ara ara karıştıralım. Yemeğimiz pişiyor. Kendi suyuyla güzelce buharında. Bu şekilde çok güzel yumuşuyor. Ben de orada piyazını hazırladım. Mor soğanları halka halka doğradım. Yanına maydanozunu. E, domateslerimizi de dürümün içerisine koyacağız. Onlar da hazır. Bu piyazımızın olmazsa olmazı tabii sumak ve tuz. Tuzunu çok az kullanalım. Onu da ilave edelim. En son aşamada onu da karıştıracağız. Evet, yemeğimiz artık kendi suyunu çekti. Bu aşamada su ilave edeceğiz. Lokum gibi pişmesi için. Ben ortalama bir su bardağına yakın koyuyorum içerisine. Sizin etinizin pişme durumuna göre onu ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde de bu suyla da yine kapatıyoruz. Tekrar pişmeye bırakıyoruz. Evet, soğanımızı karıştırdık. Çok fazla öldürmeyelim. Hafif böyle diri kalsın. Ben içerisine biraz da limon sıktım. Ekşili daha güzel oluyor. Evet, yemeğimiz suyunu çekti. Güzelce etlerimiz. Baharatını koyuyoruz. Tuz ve toz biber, toz kırmızı biber ilave edeceğiz. Tuzunu istediğiniz ölçüde koyabilirsiniz. Belli bir ölçüsü yok. Güzelce baharatlarıyla da bir iki üç dakika daha kavuralım. Sonrasında kapatıyoruz artık. Evet, etlerimiz pişti çok güzel bir şekilde. Artık e, hafif böyle yağlı olması gerekiyor. Çünkü lavaşlarımızı içerisine batıracağız. Yağlayacağız. Evet, şimdi lavaşımızı içerisine alıyoruz. Güzelce batırıyoruz. Oldukça yağlamaya çalışalım.
Evet, güzelce yağladık. Şimdi etimizden bir miktar istediğiniz ölçüde alabilirsiniz. Ben telefonu şu an tuttuğum için çok doğru alamıyorum. Evet, şu şekilde ince uzun bir şekilde yerleştirelim. İçerisine soğan salatamızdan da yayalım. Bol çok güzel oluyor. Size de bu şekilde bol bol koymanızı tavsiye ederim. Evet, ardından domateslerimizi. Herkes direkt katlıyor ama ben şu yan kısmını içe alıp katlayacağım. Bu şekilde daha sıkı oluyor. Hem alttan dökülmüyor. Evet, şu şekilde gayet sıkı oluyor böyle, bakın dökülmüyor da. Çok güzel oldu. Tam bir tantuni tarzında. Tabii bir Mersinli gibi, Mersin'de yediğiniz gibi olmaz ama evde yapabileceğimiz en pratik şekilde bu şekilde böyle. Şimdi diğerlerini de aynı yöntemle yapıyoruz.
Evet, tamamını yaptık. Çok güzel oldu. Kesinlikle ilk fırsatta deneyin ve e, deneyiminizi benimle paylaşın. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.